Evet arkadaşlar, şimdi midyemizi yapacağız. Deniz kabuğumuzu. Yine bir sihirli halkayla başlıyoruz. İlmeğimizi takıyoruz. Sıkılaştırıyoruz. Bir de zincir çekiyorum ben. Ee, sekiz tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi dikkatlice sihirli halkamızı kapatıyoruz. Evet. İpimizi de arada yürüteceğiz. Şimdi o zincir çektiğim noktaya ilmeğimi kaydırdım arkadaşlar. İpimi de yukarıya aldım. Şimdi ee, bir sıra tüm sık iğnelerimize çift batıyoruz. Yani sekiz olan sayımızı on altıya çıkarıyoruz arkadaşlar. Ben sıranın sonuna kadar bu işlemi yapayım. Hemen geliyorum. Şimdi sekiz olan sayıyı on altıya çıkarttık ama ben biraz önce size gösterirken yanlış gösterdim. E, çift batmayacaksınız arkadaşlar. Arka kanatlardan batacaksınız. E, onu da dipnotunu söylemiş olayım. Şimdi artık spiral şekilde örmeye devam ediyoruz. Şimdi hemen hep arka kanatları kullanıyoruz. Bir çift battım. Yine. Yine çift batıyorum. Üç kere bu şekilde çift batıyorum. Şimdi e, çakma sık iğne yapacağız arkadaşlar. E, bir altı tane çakma sık iğne yapıyoruz.
Uzatarak. Bakın şekil vermeye başladık artık. Kaç tane yaptık? Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ee, şu noktaya kadar, yani kaç tane? iki, dört, altı, sekiz tane her sık iğnenin arka kanadına çift ikili trabzan yapıyoruz. Çift. Her sık iğnenin üzerine arka kanadından sekiz tane elimizle de düzelterek böyle ikili trabzanlar yapıyoruz. Bunun büyüklüğü tamamen sizin e, zevkinize kalmış. Kısa da kesebilirsiniz. Bu periyodu böyle devam ettirerek e, daha da büyük de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Şimdi bakalım kaç tane oldu. Şöyle bir elimizle düzeltelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yok, devam ediyorum. Şöyle şuradan başlamışız. bir, iki, üç, dört, dört tane daha yapacağız. dört çift olarak söylüyorum. beşinci çiftim, altıncı çiftim, yedinci çiftim ve son sekizinci çiftimi de yaptım. Şimdi altı çift de üçlü trabzan yapacağız. Yine arka kanatlardan altı çift. bir, iki, üç de çıkıyorum. Aynı noktaya ikinci trabzanımı yaptım. Birinci çiftimi oluşturdum. Şimdi ikinci çiftim. Devam ediyorum. Bir, iki çift oldu. Üçüncü çiftim. Dördüncü çiftim. Evet, böyle bir elimle de düzeltiyorum. Beşinci. Bir, iki, üç, dört, beş. Evet, sonuncuyu yapıyorum. Evet. Bir tane de tek yapıyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Ve şöyle bakın, şu şekilde belirmeye başladı. Şimdi ters sık iğne yapacağız. Hemen ilmeğimizi uzattık. Arkaya battık. Tığımızı çıkardık. İlmeğimizi aldık. Tığımızı çıkardık ve kapattık. Geriye doğru battık. Çıkardık.
Battık, çıktık, kapattık. Geriye gidiyoruz. Yaptığımız işlem bu arkadaşlar. Geriye doğru e, ters sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi e, şuraya kadar geldik. Ters sık iğne yaparak. Şimdi artık öndeki kanatları kullanacağız. Öndeki kanatların tamamına da ters sık iğne yapacağız arkadaşlar. E, sonrasında ilmek kaydırmayla geliyorum. Şimdi e, ilmek kaydırmamıza geçtik. Ters sık iğnelerimizi de yaptık. Bakın son noktaya kadar yaptım. En son arkaya çekip kapattım. Şimdi ilmek kaydırmamızı yapacağız. Şuradan ipimi takıyorum. Şuradan bir yerden tığımı taktım. İpimi tığıma geçirdim. Tek kanat almışım. Şöyle bir düzeltelim. Evet. Şu ilmek kaydırma e, ters sık iğne yaptığımız noktaların hemen altından her bir trabzana bir tane olacak şekilde, bakın zaten boşluklar belli. Hemen oralardan e, son noktaya kadar, yani içeriye şu noktaya kadar ilmeklerimizi kaydırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonrası da bitiyor zaten. Ee, bu da bu şekilde bitmiş halinde ben size göstereyim şöyle. Bakın burada lacivert beyazı var. Burada e, beyaz lacivert var. E, bu şekilde çantamızı da tamamlamış olduk. E, bir sorun var sanırım. Evet arkadaşlar, deniz kabuğumuzu da bitirdik. Çantamızın üzerinin süslerinin hepsini tamamlamış olduk. Şöyle tekrar göstereyim. Çapamız, dümenimiz ve deniz yıldızımız. Artık çantamız yüklemeye hazır. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.